İkinci bir konuya değinecek olursak, calisthenics yani vücut ağırlığı sporları yaparken kilomuzun yüksek olması bizi ne kadar etkiler? Yapmalı mıyım, başlamalı mıyım gibi sorularla aklımıza yoruyorsak eğer cevabım şöyle olacaktır. Kilonuzun bir önemi yok. Bir yerden başlamamız gerekiyor. 100 kiloysak 100 kiloya göre bir antrenman sistemi, sizin kuvvetinize göre bir antrenman sistemi yapılmalı. 150 kiloysanız ona göre, 80'seniz ona göre. Önemli olan şey harekettir. Hareketleri yapabileceğiniz kapasiteyi bulmaktır. Kapasiteyi bulduğumuz zaman o kapasite üzerinde ilerleyip o kapasiteyi arttırarak zamanla devam edilir. Daha sonra hiç ummadığın hareketlere zamanla kilo da verdikçe sağlıklı bir şekilde, önemli olan bu, hareket seviyeleri artar. Olman gereken kiloya geldiğinde de kendini şaşırır kalırsın. Kilo bir bahane değildir. Her zaman her türlü başlanır ve sonuca doğru devam edilir. Sadece biraz zaman alabilir. Bu da mecburuz.